Selamun aleyküm, iyi akşamlar herkese. İstanbul Güngören Haznedar'da bir akşam vakti. Hava bulutlu, yağmur yağacak gibi. Serin biraz daha hava. Mahallemiz. Böyle bir çekelim dedik. Çoğu esnaf kapanmış dükkanlar. Sokaklarda öyle tek tük insan var. Bu şekilde gösterelim. Kısaca mahallemizi tanıtalım hem. Gördüğünüz gibi sessiz, sakin, boş sokaklar. Bizim mahallede böyle. Gündüzleri çok kalabalık olur ama artık havalar da serinlediği için sessiz sokaklar. Videolarımızı takip edin, beğenin. Değişik değişik videolarla yine çıkacağız karşınıza. Hayırlı akşamlar, iyi kandiller.